Rabbimize hamd ediyoruz. Onun bizler için hidayet önderleri, direniş, cihat önderleri olarak görevlendirdiği nebilerine ve onların izlerini takip etmiş ve kıyamete kadar takip edecek olan salih kullarına selam ediyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen haftaki sohbetimizin bir devamı olarak yine halimizi muhasebe anlamında deyimlerde bulunmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Müslümanlar olarak Kur'an'ı hep başkalarına okuyoruz. Yaygın bir hal olarak. Gerçekten bu problemimiz var. Yani Kur'an'ı okurken öncelikle kendi halimizi anlamak, kendi halimizi ıslah etmek üzere değil de ya başkalarına cevap yetiştirmek, ya bilgimizi artırmak, ya malum olduğu üzere geleneksel sevap kazanmak, sevaplarımızı artırmak gibi sebeplerle okuyoruz. Oysa Kur'an'ın indiriliş amacı bizi inşa etmektir, ihya etmektir, bize yol göstermektir. Dolayısıyla öncelikle kendimiz için okumalıyız. Ali Şeriati'nin o hakikaten mükemmel tespitiyle diyor ki bu nasıl Kur'an okumaktır ki Kur'an'a Sünni giren Sünni çıkıyor, Şii giren Şii çıkıyor. Yani Kur'an okumaya başlayıp Kur'an'ı bitirdiğinizde ki Kur'an biliyorsunuz okunması bitirilecek bir kitap değildir. Yani herhangi bir beşer kitabı gibi okudum artık rafa kaldırabilirim diye denecek bir kitap değildir. Her okuyuşumuzda yeniden inzal oluyormuş gibi bize yeni şeyler söyleyen biliyorsunuz. Hakikaten bu anlamda muciz bir kelamdır. Fakat hani bir insanın Kur'an'ı bir defa bir okuması vardır. İlk defa Kur'an'a yönelmesi, okuması, onun mesajlarıyla muhatap olması. Şimdi bu okuyuş bizi inşa etmeli. Bizi var olduğumuz halden olmamız gereken hale taşımalı değil mi? Kur'an'ın amacı budur. Şimdi bunun için de demek ki öncelikle Kur'an'ı kendimize okumalıyız. Kur'an'da ayetleri okuduğumuzda, işte kıssaları okuduğumuzda mesela Yahudiler, Hristiyanlar, işte Resulullah Aleyhisselam dönemindeki sahabenin bir takım halleri, bunlarla ilgili ayetleri okuduğumuzda şunu dememeliyiz. Vay Yahudiler, Hristiyanlar ne kadar yanlış bir şey yapmışlar. Vay işte o dönemin Müslümanları bu da yapılır mıydı? Şunu demek lazım. Yani bunları okuduğumuzda biz de bunu yapıyor muyuz? Çünkü bu ayetler bizim için söz konusu. Yani bu ayetler bizi inşa etmek için, bir halimizi sorgulamak için. Şimdi mesela bir örnek olarak ve devamında inşallah asıl konumuzun örneğiyle devam edeceğim. Mesela Cuma suresi 11. ayet-i kerimede Rabbimiz bir şey bize ifade ediyor. Haber veriyor. Yani sahabe hayatından, Medine'den bir haber veriyor. Buyuruyor ki Fakat onlar bir ticaret veya eğlence gördüklerinde ona yönelip seni ayakta bıraktılar. Peki Allah'ın nezdinde olan eğlenceden de ticaretten de üstündür. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Biliyorsunuz Resulullah Aleyhisselam hutbe verirken uzun dönem, kıtlık dönemi Medine'ye bir kervan gelmemiş. Bir kervan geldiği haberi şaiyası duyuluyor. Ve bakın Resulullah Aleyhisselam yani minberde olduğu halde sahabe dediğimiz insanlar, neticede onlar da insan, çoğunluk olarak mescidi terk edip o şaiyaya yönelip işte <clears throat> çarşıya koşuyorlar. Yani muhtemelen gelen kervandan ürünlerin biteceği endişesiyle. İşte Allah-u Teala burada bunu haber veriyor. Yani Resulullah Aleyhisselam'ın mescitte ayakta bırakıldığı, kendi haline bırakıldığı az sayıda müminle birlikte. Şimdi mesela bunu okuduğumuzda biz şunu yaparsak ayeti anlamamış oluruz. O dönemin insanlarını sadece yargılamak, böyle bir hatayı nasıl yaparlar diyerek okuduğumuzda ayet gayesine ulaşmamış olur. Bu bize aslında hitap ediyor bu ayet. Yani biz bugün bakın mescitlerde müminleri, az sayıdaki mümini böyle davaya sarılmaya çalışan, yani işte İslam davasının üzerine örtülen türlü örtüleri, yani bu örtüler çeşitli çeşitli örtülerdir. Batılın bir sürü renkleri vardır, bir sürü yöntemleri vardır. Yani Kemalizm örtüsü örtülmeye çalışılır, muhafazakarlık örtüsü örtülmeye çalışılır, dünyevileşme örtüsü örtülmeye çalışılır. Bu örtüleri kaldırıp dava bilincini canlı tutmaya, dinamik tutmaya çalışan Rabbimizin hani dediği gibi kitaba sımsıkı sarıl diyor ya, sımsıkı sarılma bilincini diri tutmaya çalışan az sayıdaki mümini mescitlerde yalnız bırakmak. Haftalık bir sohbette bile, bakın bu sadece burada yaşanan bir problem değil, yaygın bir durumdan bahsediyoruz. Dünyevileşme Müslümanları o kadar kuşatmış ki haftada bir sohbette bile müminler kendi ders halkalarını teşkil eden arkadaşları tarafından mescitlerde yalnız bırakılıyorsa, yalnızlığa terk ediliyorsa, burada işte bu ayeti hatırlamak lazım. Demek ki problem sadece Medine'de bir gün yaşanmış, bitmiş bir problem değil. İşte o yüzden ayetleri kendimize okuma şeyi çok önemli. Hususu çok önemli. Şimdi geçen hafta yani özellikle Gazze ve Gazze'de yaşanan son süreç bağlamında ki şu an Gazze'de yaşanan süreç ilk süreçten çok daha ağır gelen haberler. Mesela biz bir çalıştaya katıldık 2 hafta önce Adana'da. Gazze'li bir akademisyen sunum yaptı. Yani şu anki mevcut saldırılar önceki saldırıların çok fevkinde saldırılar. Yani adamlar bu süreci hazırlanmak için değerlendirmişler.
Nokta atışlarıyla işte Müslümanları, müminleri, öncü müminleri katlediyorlar. Onun yanında çok büyük sivil katliamları gerçekleştiriyorlar. Bir kere zaten biliyorsunuz sahur katliamıyla başladı. Bir gecede 470'ten fazla çocuk, kadın katledildi.
Selamun Aleyküm.
Ve bu devam ediyor. Böyle bir durumda bakın müminler, Müslümanlar üzerinde halklardan söz etmiyorum. Yani kendilerini İslam davetine, davasına nispet eden Müslümanlar üzerinde bile öyle bir ölü toprağı var ki, öyle bir ölü toprağı, sessizlik var ki az sayıda Müslüman bu sessizlik örtüsünü kaldırmaya çalışıyor. Fakat bu netice itibariyle nitelik önemli olsa da bazı şeyler niceliksiz olmuyor. Bu bağlamda değinide bulunmaya çalışmıştık halimizi. Konfor, var olan konformist yaklaşımlarımızı, dünyaya, dünya hayatına çakılıp kalmayı, Allah'ın Resulü'nü ve ahiret gününü değil de dünya süsünü tercih etme maalesef halimizi ifade etmeye çalışmıştık. Yani şunu hani söylemiştim, yani hem dünyada konfor hem ahirette cennet diye bir şey gerçekten yok. Yani bu bizim çok büyük bir aldanışımız ve bu aldanışımızla öyle bir yüzleşeceğiz ki, öyle bir pişman olacağız ki ve geri dönüşü olmayacak. Bak Müslümanlar, geri dönüşü olmayacak. Bugünden halimizi sorgulamazsak, kendisinde şüphe olmayan o azim günde öyle bir pişman olacağız ki gerçekten yani geri dönüşü de olmayacak. O yüzden halimizi muhasebe edelim. Gerçekten üzerimizdeki bu ölü toprağını atalım. Bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Yani bakın çağrılarda bulunuyor bazı Müslümanlar. Bizler bulunuyoruz. Diyoruz ki ya kardeşim bak, bir Müslüman halk açık bir şekilde sırtlanlar tarafından, yani çağın sırtlanları tarafından yok ediliyor. Şaka değil, yok ediliyor ya. Yok ediliyor. Yani Müslüman sürekli bombardımanlarla katliam her, bakın bugün dahi ben mesela takip ettiğim Gazze'li Müslümanlar var. Her sabah o katliam görüntülerini paylaşıyorlar. Bugün de mesela birkaç katliam görüntülerini paylaş. Hatta işte Gazze'de bu sabah başlığıyla mesela bir arkadaş, İslam Asalya diye bir Gazze'li arkadaş var. Türkiye'de yaşıyor. Her Gazze'de bu sabah aynı manzaralar. Yani maalesef katliamlar, cenaze merasimleri. Şimdi böyle bir durumda bizim yani sıradan gündelik hayatımızda devam etmemiz öyle korkunç bir durum ki, yani öyle bir duyarsızlığı ifade ediyor ki gerçekten anlaşılabilir bir şey değil. Yani bu bize Rabbimizin ayetlerini hatırlatmalı yani.
Ve ma lekum la tukatilune fi sebilillah diyor ya Rabbimiz. Nisa suresi 75'te ila ahir ayet. Size ne oluyor ki Allah yolunda savaşmıyorsunuz? Ne, kim için? Orada ayetin devamında Rabbimiz bize katından bir yardımcı gönder diyen mustazaf erkekler, kadınlar, yaşlılar, çocuklar uğrunda savaşmıyorsunuz diyor. Bakın, bakın bugün bizden savaşma gibi bir talepte bulunulmuyor. Çünkü savaşma dünya hayatına değil mi artık son noktayı koyma iradesidir. Yani ölmeyi açık bir şekilde kabullenerek bir yola girmektir. Bugün kimse bizden kıtal istemiyor. Gelin kıtale katılın denmiyor ya. En fazla istenen şu. Ey Müslümanlar susmayın, bir şeyler yapın. İşte meydanlara çıkın. Belli etkinlikler yapın. Yani katliamın devam ettiğini hem duyurun hem ülkelerinizin yöneticilerini bu anlamda bu sessizliğe, bu işbirlikçiliğine razı olmadığınız noktasında rahatsız edin. Ya bakın bir Müslüman halk yok ediliyor. O Müslüman halkı yok eden Siyonizm çetesine Türkiye petrol temin ediyor ya. Petrol ihtiyacını temin ediyor. O uçaklar gidip bombalıyor ya Müslümanları. O bizim çocuklarımızı paramparça ediyor ya. Onların petrolü Türkiye'den gidiyor ya. Türkiye bundan pay alıyor, pay. Varil başına 1 dolar 27 sent pay alıyor arkadaşlar. Allah-u Teala biliyorsunuz Hud suresinde ne buyuruyor? Zalimlere meyletmeyin, size de ateş dokunur. Bakın meyletmenin ötesinde zalimlere doğrudan ortaklık söz konusu burada ya. Ve biz susuyoruz. Ve biz bunu yapan bu işbirlikçi yöneticilere karşı teberrimizi bile dile getirmiyoruz. Bırakın onları telin etmeyi, onları protesto etmeyi, onları bu işbirlikçi zalimliklerinden alıkoymak için harekete geçmeyi teberrimizi bile ortaya koymuyoruz. Arkadaşlar bak ben buradan bu dost acı söyler. Bunu söylüyorum. Ahirette çok acı bir, çok ağır bir sorgu, hesap ve çok acı bir azap bizi bekliyor. Bu işlerin şakası yok. Eğer Rabbimiz zalimlere meyletmeyi bile ateş azabıyla değil mi bize ifade ediyorsa meyletmek, bakın meyletmek. Burada meyletmenin ötesine geçmiş, zalime fiili bir destek söz konusu ya. Sen zalimin o tankını hareket ettirecek, uçağını hareket ettirecek petrolünü sen temin ediyorsun. Şaka değil ya. Bu ülke temin ediyor arkadaşlar. Biz Türkiye vatandaşıyız. Türkiye devleti Siyon Nazi rejiminin çetesinin petrolünü Azeri petrol olarak temin ediyor. Bakü Ceyhan hattıyla ulaştırıyor. Biz bu ülkenin vatandaşıyız. Dolayısıyla buna itiraz etmek, bunu telin etmek, bu zulümden beri olduğumuzu öncelikle ifade ederek devamında da bunun sona ermesi için harekete geçmek bizim için Farzdır ve farz-ı kifayedir her mümin üzerinde. Ama Müslümanlar üzerinde öyle bir ölü toprağı var ki çağrılar yapıyoruz. WhatsApp gruplarımızda, işte sosyal medya hesaplarımızda işte şu eylemi yapalım. Bakın arkadaşlar, kimseden ses bile çıkmıyor. Ya bir yaz ki oraya Müslüman, Allah razı olsun ne güzel düşünmüşsünüz. Benim şöyle bir gerekçem var hani mesela en azından. Gelemiyorum, sizin yanınızdayım de bari. O bile yapılmıyor. Öyle bir ölü toprağımız var ki üzerimizde. Sanki böyle kulağımızın üzerine yatıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani sanki bu dava 3-5 tane böyle kişinin üzerinde. Bu mesele 3-5 kişinin ve onlar da öyle bir noktaya geliyor ki bakın bu durumda. Bu durumda öyle bir noktaya geliyor ki sanki o 3-5 kişi çatlak ses. Yani olmaması gereken bir şey dillendiriyorlar. Böyle abartıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir noktaya geliyor. Çünkü kimseden ses yok. Onlar bir şeyler çağrıları yapıyor. Bir şeyler harekete geçirmeye çalışıyor. 3-5 Müslüman. Kimse de karşılık bile vermiyor. Bırakın dahil olmayı o çağrılara, davetlere. Yani bir diyorum ya, en azından bir cümleyle o çağrıya bir cevap bile vermiyorsa bu şu demektir. Ya kardeşim siz de abartıyorsunuz ya. İşiniz gücünüz yok mu? Gidin işinize gücünüze bakın demektir bu. Anlatabiliyor muyum? İnanın halimiz kesinlikle ve kesinlikle Rabbimizin Ahzab suresi 28. ayet-i kerimede Resulullah Aleyhisselam'ın hanımlarına orada zikrettiği Allah, Resulü ve ahireti değil dünya süsünü istemektir. Ona rıza göstermektir. Şu anki mevcut halimiz bu. Bu çok açık ortada. Şimdi Tebük gazvesi biliyorsunuz. Tebük gazvesi. Yani hicretin 9. yılında gerçekleşen Bizans'a karşı Resulullah Aleyhisselam'ın en büyük gazvesi. Ki yani 700 kilometrelik bir yol Medine'den Şam'a doğru. Yaz günü o sıcakta ve 15-20 günlük bir yol. Ve karşınızda Doğu Roma İmparatorluğu, Bizans var. Ve gelen haberler Bizans'ın işte Gassaniler gibi Arap kabilelerini de kendi ittifakları içerisinde hazırlayarak Medine'ye doğru harekete geçirdiği öncü kuvvetlerin hatta işte Arabistan bölgesine ulaştığı noktasında, sınırına ulaştığı noktasında haberler geliyor. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselam bakın ilk defa bir gazveyi onun bütün ayrıntılarıyla ashabına haber vererek, bildirerek, daha önceki biliyorsunuz gazvelerde nereye gidileceği, kimlerle karşılaşacağı haber verilmiyordu Resulullah Aleyhisselam tarafından. Sadece harekete geçireceği, cihada çıkılacağı duyurusu yapılıyordu. Bu çok büyük zorluklar ifade ettiği için önceden bütün her şeyle haber veriliyor. Bizans'a karşı gidildiği, dolayısıyla güçlü bir ordu oluşturmak gerektiği, 15-20 gün çölde hareket edileceği, bütün bunlar gereken hazırlıklar yapılsın diye haber veriliyor önceden ve Bu gazve Kur'an-ı Kerim'de Saatul Usre diye ifade ediliyor. Yani zorluk zamanı. Öyle bir zorluk ki o çölde, o sıcakta yolculuğu yapmak, öyle bir dünyanın iki tane süper gücünden o günün birisinin karşısına çıkmak, böyle bir zorluk zaten yine temin edilen Resulullah Aleyhisselam tarafından hazırlanan orduya Ceyşul Usra, yine gazveye de Gazvetül Usre deniyor. Yani zorluk gazvesi. Şimdi bu gazvenin duyuruları yapılıyor ve başta münafıklar olmak üzere müminler içinden de bir kısmı bu zorluğa bakarak, diğer tarafta hurmaların tam da olgunlaştığı bir dönem, yani bir sene boyunca o hasatı beklemiş insanlar değil mi? O dünyanın güzelliği, dünyanın süsü söz konusu. Kimilerinde huzursuzluk başlıyor. Yani bu yolculuğa, bu gazveye çıkmama noktasında çeşitli bahaneler, çeşitli işte söylentiler vesaire ortaya çıkıyor. İşte Rabbimiz orada, bakın Tevbe suresinde o ayetleri okuyacağım inşallah. Şöyle bir beyanla müminleri muhatap buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Size ne oldu ki Allah yolunda sefere çıkın denilince yerinize çakılıp kaldınız? Yoksa ahireti bırakıp da dünya hayatına mı razı oldunuz? Halbuki dünya hayatının faydası, geçimi ahiretinkine göre pek azdır. Eğer toplanıp sefere çıkmazsanız Allah sizi elem veren bir azapla cezalandırır. Yerinize başka bir topluluk getirir ve siz ona zerrece zarar veremezsiniz. Allah'ın her şeye gücü yeter. Evet, yani ve ayetin devamında da bu ifade ediliyor. Bedevilerden gelip Resulullah Aleyhisselam'dan işte sefere çıkmamak üzere müsaade isteyenler, zaten münafıklar seferin olmaması için Medine'de çok büyük bir propaganda savaşı yürütüyorlar. Ve bunun yanında Medineli 3 sahabinin de herhangi bir gerekçe göstermeden biliyorsunuz gazveden geri kalmaları söz konusu. Şimdi diğer tarafta ise o Resulullah Aleyhisselam'ın ilk halkasını oluşturan, Resulullah Aleyhisselam'ın eğitiminden geçmiş Darül Erkam'da sahabesinin fedakarlıklarını görüyoruz bu gazveye, Tebük gazvesine yönelik olarak. Yani işte Ebu Bekir radıyallahu anh, Ömer, Osman radıyallahu anh, Ali radıyallahu anh ve benzeri o asıl Resulullah Aleyhisselam'ın kadrosunu teşkil eden ama asıl zaten şeye göre de, ıstılaha göre de asıl sahabe tanımını ifade eden ya da hak eden diyelim kadro.
Neredeyse bütün varlarını yoklarını ortaya koyuyorlar maddi anlamda ve kendileri de cihada dahil olmak üzere. Tabi Ali radıyallahu anh Medine'de vekil olarak Resulullah Aleyhisselam tarafından bırakılıyor. Ve neticede 30 bin kişilik ordu oluşturuluyor. Yola çıkılıyor. 50 günlük bir süreç de tabi gidildiğinde Bizans ordusuyla karşılaşılmıyor. Ya haberin, yani bu Bizans'ın Medine'ye doğru harekete geçme hazırlığında olduğu, öncü kuvvetlerini gönderdiğine dair tüccarlardan gelen haberlerin yalan çıkması yahut da Bizans'ın gelen orduyu haber alıp boşaltması gibi her iki sebepte söyleniyor kaynaklarda. Fakat netice itibariyle müminler, Resulullah Aleyhisselam ve beraberindekiler sorumluluklarını yerine getiriyorlar ve o gazve çok büyük bereketlere de hakikaten sebep oluyor. Yani o bölgedeki Tebük bölgesi ve etrafındaki birçok Yahudi Hristiyan kabilelerine Resulullah Aleyhisselam elçiler gönderiyor. Onlarla anlaşma yapılıyor. Bir cizye ödemeyi kabul ediyor. Kimisi İslam'a giriyor vesaire. Netice itibariyle yani o çekilen meşakkat de sonuçsuz kalmıyor. Fakat bu arada biliyorsunuz işte o üç Medineli sahabinin durumu bizzat Rabbimizin kitabı keriminde de söz konusu ediliyor ve bakın 50 gün boyunca kendileriyle hiçbir mümin selamlaşmıyor bile, Resulullah Aleyhisselam da dahil. Bakın nedir? O müminler daha önceki gazvelere katılmışlardı. Allah'a ve Resulüne itaat üzere bir hayat yaşıyorlardı. İşte Ka'b bin Malik, Hilal bin Ümeyye ve bir mümin daha, şu an ismini hatırlamadım. Yani Allah ve Resulüne itaat üzere bir hayat yaşayan Bedir, Uhud gibi gazvelere katılmış müminlerden söz ediyoruz. Bir sefere katılmadıkları için çok büyük bir bedel ödüyorlar. Ta ki Allah onları affettiğine dair ayet indirinceye kadar. Bakın şu anda biz yani işte dedim ya, sadece Gazze değil tabii ki meselemiz ama en hakikaten yakıcı olan şu an Gazze. Bir, çünkü Müslüman halk ve belde yok ediliyor ve bu açık bir şekilde beyan edilerek emperyalizmin ve siyonizmin şefleri tarafından bize açık olarak meydan okunarak bir deklare ile yok edilirken bizim halimize bakın yani. Bizim halimize bakın. Yani bırak dedim ya, kıtal, savaş istenmiyor bizden ya. Birazcık gündemimizi almak, birazcık rahatımızı bozmak, birazcık evlerimizden çıkmak, müminlerle gelip ya hiçbir şey olmazsa gelelim bir araya ya. Diyelim arkadaşlar ne yapabiliriz bu konuda? Yok. Kimse kimseyi arayıp sormuyor bile. Hayatımızdan memnunuz. Dünyaya çakılıp kaldık bu ayette dediği gibi. Dünya süsüne razı olduk. Bakın bu halimiz bu. Dediğim gibi neticede tercih bizim. Tabii ezan okundu. Söylenecek çok şey var, okunacak çok bu bağlamda ayetler var. Ama halimiz bu. Hani Rabbimiz Ahzab suresi 23. ayet-i kerimede buyuruyor ya, müminlerden öyle adamlar vardır ki, bakın buradaki rical adam demek. Yani erkek demek değil ha, adam, adam, er. Zaten meallerde öyle çevriliyor. Erler vardır ya da adamlar vardır diye. Müminlerden öyle adamlar vardır ki Allah'a verdikleri ahitlerini doğruladılar. Şimdi biz ahdimizi doğrulayanlardan mıyız? Yoksa ki ayetin devamında kimisi de beklemektedir diyor. Bakın iki sınıf müminden bahsediyor. Bir, ahitlerini doğrulayanlar. İki, sırasını bekleyenler. Biz inanın ne ahitlerini doğrulayanlardanız ne de sırasını bekleyenlerdeniz. O zaman biz hangi sınıftanız? Kendimizi sorgulayalım. Yani biz Allah'a söz verdik. Ahdimiz budur. Ya Rabbi senin dinine sadakat üzere yaşayacağız. Zalimlerden teberri edeceğiz. Mazlumlardan yana olacağız. Ve zalimlere karşı elimizden her ne geliyorsa yeryüzünde zulmün ortadan kalkıp adaletin, batılın ortadan kalkıp hakkın egemenliği için elimizden geldiğince cehd edeceğiz diye söz verdik. Ahdimiz bu. Hani bu cehd, hani bu çaba, hani nerede sözümüz? Demek ki biz şu anda Ahzab suresinde bahsedilen iki mümin sınıfının ikisinden de değiliz. O halde halimizi sorgulayalım. Nasıl tevbe edelim? Yeniden, yeniden ahdimizi hatırlayalım ve Rabbimize yönelelim diye bitiriyorum. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.